Çok susadım ya, su içeyim bari. Yok.
Merhaba abi, bana da verir misin lütfen? Ben de çok susadım.
Aa Furko, bu sen misin? Ne kadar değişmişsin.
Aa Mahmut abi, sen misin?
Tabii benim oğlum, tanımadın mı? Ta kendisi.
Ee abi, ne yapalım?
Ben bir araba çaldım. Binelim mi? Hadi düş peşime.
Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Arabayı yıkatacağız. Hadi düş peşime.
Yap Yap.
Kaza yaptık.